Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup destek olmayı unutmayalım. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Sizlere yeni yaptığım oyuncaklarımı paylaşmak istedim. Şöyle kadife ipten bir civcivimiz var. Orta boyutlarda bandanalı ve yanına da çok güzel bir kadife ipten tavşanımız var arkadaşlar. Şöyle tavşanımız da, o da kadife ipten yapılmış. Küçük olmayan orta boyutlarda güzel bir tavşan. Ee, şöyle turuncu iple ördüm. İki güzel arkadaş bunlar civcivimizle beraber. Sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bunların tariflerini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii ki kanalıma destek olursanız bunları yapabilirim inşallah. Dediğim gibi sizlerin desteklerine ihtiyaç var. Tekrardan görüşmek üzere. Umarım tariflerini de paylaşabilirim. Hoşça kalın.